Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber bugün 8 Temmuz ve 9 Temmuz, yani hangi günler oluyor? Perşembe ve Cuma günkü maçları inceleyeceğiz. Geçen iki gün çok iyi gittik, yani pazartesi günü, salı günü, bugün çarşamba video çektiğim gün ayın 7'si. Bugün de iyi gidecek ümit ediyorum. İngiltere Danimarka maçı falan var. Onun yorumlarını zaten onunla ilgili tahminlerimi yaptım. İngiltere Danimarka 7 Temmuz maçını. Onu hemen şurada kartlarda bulabilirsiniz en yukarıda. Onun dışında şu an koydum kartları. Onun dışında da şu an bir beraber 5 Temmuz ve 6 Temmuz'a bakalım. 5 Temmuz pazartesi günü. Burada bütün zaten kuponlarım var. 5 Temmuz pazartesi günkü kuponlara tutup tutmadığını gelin beraber inceleyelim. 5 Temmuz'da demiştik ki, onun videosunu yayınladım tekrar yine. 5 Temmuz'da Oulu KTP maçına, şuradan hemen göstereyim. Oulu KTP maçına var demiştik. 1.74 oranı vardı. Gayet temiz bir oran, iyi bir oran. Ve bu ilk maçımız geldi. Tamperen Haka'ya 2-3 gol demiştik. 1-0 bitti arkadaşlar. Bu biraz şanssızlık oldu. Bu maçın 2 veya 3 gol bitmesi lazımdı. Burada bu maçtan tek golle yattık. Ama zaten sistem 2-3 oynamıştık bu kuponu. Şunlardan birinin gelip birinin gelmeme ihtimalini göz önünde bulundurmuştuk. Şanssızlığı göze aldığımızda öyle olmuştu. O yüzden bu kuponumuz tek golde kaldı. Tamperen Haka maçımız. Christian'la Brann maçına da 1.5 üst demiştik. Şurada gördüğünüz gibi. Christian Brann maçı da arkadaşlar 3-2 bitti. 1.5 üst oldu. Yani buradan iki tanesi tuttu. Hemen hesap makinesinden hesaplayayım. 1.74 çarpı 1.17. Kaç misli oynadık? 50 misli oynadık. Arkadaşlar buradan 101 lira aldık. 200 lira verdik. 100 lira aldık. Verdiğimiz paranın yarısını aldık. O yüzden burada %50 bir zararla kapattık bu maçı. O da tek golle şanssızlık faktörüyle beraber oldu. İlk kuponumuz böyle bitti. Gördüğünüz gibi yatanları da paylaşıyorum. Tutanları da. Hani biz de sadece tutanları paylaşayım, işte clickbait yapayım tarzı bir olaylar yok. Onun dışında ikinci kuponumuz 5 Temmuz'da yaptığımız Göteborg Elfsborg maçına 3.5 alt. Nerede? Göteborg Elfsborg maçı burada bakın arkadaşlar. 3.5 alt dedik, geldi. Oranı zaten ne kadardı? 1.20 idi. Düşüktü ama az gollü olacağı çok belliydi. Her ihtimale karşı 3.5 alt oynadık ve geldi. Djurgården maçına da maçı koparır götürür dedik. 2-0 3-0'lık bir skor bekliyoruz. İlk yarıyı da önde kapatır dedik. İlk yarı 1-1.57 orandan oynadık. Djurgården'da 3-0'lık dediğimiz gibi bitti ve ilk yarı 1 oldu. Burada 1.57 orandan bu iki kuponumuz geldi. Bu iki maçımız geldi. 188 lira da buradan aldık arkadaşlar. Bunu da artı 188 lira dersem 290 lira aldık. Toplamda 300 lira verdim ben. 290 lira geri aldım. Hani bir golden, o da karla kapatmamız gerekirken bir golden dolayı 10 lira zarar ettik. Sadece 300 lira oynadığım için 10 lira zarar ettim. 30 lira oynasanız 1 lira zarar edecektiniz. Yani o yüzden çok da bir zararda da kapatmadık, karda da kapatmadık 5 Temmuz'u. Ama yine iyiydi. En azından hem çok az, önemli olan az zarar etmek. Zarar ediyorsak da az zarar etmek. Bu kötü günümüzde böyle olsun. En kötü günümüz bu şekilde 10 lira zararla kurtaralım. Onun dışında 6 Temmuz'a gelelim hemen. Sonra zaten 8 ve 9 Temmuz'u anlatacağım. 6 Temmuz'da ne yaptık arkadaşlar? 6 Temmuz'da hemen geldim. Açtım kuponumu. 6 Temmuz'da Helsinki'ye üst, Kulüj'e ilk yarı Kulüj demişiz. Hemen buradan gösteriyorum. Kulüj'e ilk yarı Kulüj dedim. İlk yarı sonucu burada. Kulüj maçının 2-1 ilk yarı Kulüj yendi. Oranı da 1.57. Gayet iyi bir oran. Bu geldi. Helsinki'ye de 2.5 üst dedik arkadaşlar. 4 gol oldu maçta. İlk yarıdan geldi 2.5 üstü. 3-1 bitti ilk yarısı. Maç sonunda 3-1. Bu iki maçta geldi arkadaşlar. Buradan 143 lira bir karımız var. İlk kupondan 6 Temmuz için gayet iyi. 5 Temmuz'daki 10 lira zararımızın %70'i yani kurtardık, üstüne kar etmiş olduk. İkinci kuponumuz, hemen onu da gösterelim. Tutup tutmadığını. Brezilya Peru arkadaşlar. Bir saniye. İki kere açıldı. Tek açalım. Brezilya Peru maçına ilk yarı Brezilya dedik. Bu maça herkes dedi ki Brezilya ve üst, ev sahibi 1.5 üst, 2.5 üst, handikap 1 falan filan. Ben dedim ki bu maç problemli, sıkıntılı maç. Hani Brezilya 1-0, 2-0 yenebilir. Belli olmaz. Handikap 1 olmayabilir. 1-1 bitebilir. Ama ilk yarı Brezilya Peru'ya karşı bir baskınlık kuracaktır. İlk yarı yenecektir dedim. Bu oranı kaçırmayın. 1.47 gayet güzel oran ve gayet %80, %90 ihtimalli bir maçtı. Hani maç sonucu 1.11 orandan oynamayı tavsiye etmedim. Yani o değmez. Onun dışında ev sahibi 1.5 üst oynadıysanız yattınız ki çoğu iddiacı, çoğu iddaa tahminleri yapan kanallar bunları söylediler, yattılar. İtalya İspanya'da karşılıklı gol var dedik arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Bu da geldi. Bu maçta yine aynı şekilde bu maça da gol olur olmaz vesaire, İtalya tur atlar mı atlamaz dedi ki ben. İspanya kötü bir takım değil. Bu maçın 1-1 berabere bitmesini bekliyorum dedim. Yani videoyu yayınladım. Girip bakabilirsiniz bu İtalya İspanya yorumuna. Bu maç dedim KG var olacak. Büyük ihtimalle 1-1 olacak. İtalya tur atlayacak. Yani olursa en fazla 2-1 olur dedim. Ama maç sonucu 1 oynamayın. Risk almayın dedim. Var oynayın. Köşenize çekilin. 1.87 oran gayet makul ve güzel bir oran dedim. Ve bu da geldi arkadaşlar. 275 lira buradan aldık. Buradan da 243 lira aldık. 275 artı 243 518 lira. 5 Temmuz ve 6 Temmuz günleri. Hatta 5 Temmuz'u sayma, sadece 6 Temmuz'da 5 Temmuz'da zararımız var 10 lira. Bir günde 518 lira kazandık, aldık arkadaşlar iddaadan. Gayet iyi, gayet makul, gayet güzel kapattık 5 ve 6 Temmuz'u. 7 Temmuz'u dediğim gibi yayınladım. İngiltere Danimarka maçına tahminimi, yorumlarımı söyledim. Bir önceki videodan izleyip görebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra.
Hemen 8 Temmuz ve 9 Temmuz'a geçelim. Şimdi arkadaşlar bir saniye şeyi kapattık. Şuradan kuponlara gelelim. 8 Temmuz'a gelelim. Şöyle yapalım. Tamam. 8 Temmuz'da ilk benim tahminim zaten 8 Temmuz maçlarında arkadaşlar hemen size şöyle göstereyim. Çok fazla bir maç yok. Hani fikstür zaten biraz kötü ilerliyor ve bunların maçlarının hepsi gece oynanıyor. Yani çarşambayı perşembeye bağlayan gece oynanacak arkadaşlar bu maçlar. O yüzden bunları telefondan veya işte diğer sitelerden, internet sitelerindeki Nesne'den, Maçkolik'ten vesaireden oynuyorsanız gece oynayabilirsiniz. İlk kuponumuzdaki tahminimizi yapalım. Seattle Sound Houston maçı arkadaşlar. Nerede, hemen onu bulalım. Şu maç. Bu maça var dedim arkadaşlar. Çünkü neden? Hemen beraber incelemesini yapalım. Şimdi maçlar zaten iki takım da özellikle Seattle çok gol atmayı seven bir takım. Zaten 1.61 oranı var. 2019'da oynadığı maçların şu 5 maçın 3'ü var bitmiş. Son 2 maç var bitmemiş ama 2019 yılı ve hani nasıl söyleyeyim, yani 2 yıl önce bundan çok da bir hani örnek olarak alabileceğimiz maçlar değil. Son maçlarına daha diğer takımlarla yaptığı maçlara baktığımızda Seattle'ın şöyle bakalım. Şu maçlara bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 maçın 8'inde golü var. Aynı şekilde Houston'a bakalım. 4, 5, 6, 7, 8, 10 maçın 10'unda golü var. Toplamda 20 maçın 18'inde iki takım da gol atmış ve hani %95 oranında bir var gelme şeyi var, olasılığı var son maçlara göre. O yüzden 1.49 oran gayet makul, ideal. Bunu hani bu denenir. Bunun varı gerçekten denenir. 1.49 oranı kaçırmayın, deneyin diye bunu öneriyorum. Hemen Austin maçına geçelim arkadaşlar. Austin Los Angeles'la yapıyor. Şu maç. Hemen beraber bu maçı da yorumlayalım. Evet, bu açılacak mı? Açılıyor. Arkadaşlar buna da var oynamadım. Çünkü burada Austin'in 1.5 gol altına oynadım. Çünkü bu maçın arkadaşlar 0-1 max 2 gollü geçeceğini düşünüyorum. Şimdi son maçı zaten 2021 4. ay. Yani bundan 3 ay önce oynanmış. 2-0 Los Angeles yenmiş. Austin gol atamamış. Aynı şekilde bu maçta da maksimum 1 gol çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü Austin'in şu maçlarına bakın. 0 gol, 0 gol, 0 gol, 1 gol, 0, 0, 0, 1, 1. Sadece son maçında Portland'e 4 tane atmış. Portland'de hani çok da şey değil. Nasıl söyleyeyim? Hani Austin'in altında bir takım. Şuradan Portland'ı görebilirsiniz. Los Angeles'a kesinlikle zaten 4 gol atamaz. Atarsa maksimum 1 gol çıkabileceğini düşünüyorum. Maçında yine 1-1 veya 2-1 civarında Los Angeles'ın alacağını düşünüyorum. Austin'in maksimum 1 golü var.
Ama yine var oynamakta sakıncalı, 0-0 bile bitebilir bir maç. Çünkü 0-0 biten Austin'in çok maçı var. Son 3 tane maçı 0-0 bitmiş 10 maçından. O yüzden bu maça Austin'in 2 gol atamayacağı ihtimalini göz önünde bulundurarak 1.43 orandan bunu değerlendirdim. 100 lira 213 lira veriyor. Bu kuponu bir de değerlendirin arkadaşlar. Hemen diğer kuponumuza geçeceğiz. Hemen şunu tekrar hemen kayıt başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 Temmuz için diğer kuponumuza geçelim. Diğer kuponunda da fikstürler zaten kötü ama elimden geldiği kadar maçları bulmaya çalıştım. New England'da Toronto maçı. Şimdi arkadaşlar nerede Toronto deplasman takımıydı? Amerika Ligi, Toronto, Toronto, Toronto. Heh, burada. Arkadaşlar bu maçta da var dedim. Neden var dedim? Pardon, 2.5 üst dedim. Neden üst dedim? Bu maçta şimdi 1-1'lik bir beraberlik beklemiyorum açıkçası. 2-0 yani de biteceğini düşünmüyorum. 2-1 veya 3-0 civarında kimin yeneceğini bilmiyorum ama iki takımın da gol atma ihtimalleri yüksek olan takım. Şimdi son maçlarına baktığımızda 1-0 ve 0-0 bitmiş olabilir. Bunlara aldanmayın. Dediğim gibi bunlar çok önemli değil. Yani şöyle önemli değil. Geçen sene oynanmış maçlar bunlar. Ve hani bunlar bir golü bitti diye şu an maçta hiç gol olmayacak anlamına gelmiyor. Öncekilere bakarsan 5 gol, 5 gol, 5 gol, 3 gol, 2 gol, 3 gol ve 5 gol. Hani yine gollü geçebiliyor. Bu son maçlarına baktığımızda Toronto son maçında kırmızı kart gördü. Bu maçta da yine ben İngiltere'nin, New England'ın en az 2 hatta 3'e kadar gidebileceği bir skor bekliyorum. Yani DC United <clears throat> bunlara 7 tane attı. Cincinnati 2 tane atmış. Bu maçta 5 gol, bu maçta 5 gol, 3 gol, tekrar 4 gol, 3 gol ve 5 gol, 5 gol diye gidiyor. Hani bu maçın üst olma ihtimali %80-90. Zaten iddaa 1.34 oran vermiş. Bu maç arkadaşlar yani 4-5 gol bitecek büyük ihtimal ama biz yine banko olması adına 2.5 üst oynayalım. Colorado Rapids Minnesota maçı. Bunun altına yazdığımız maç. Onu da hemen bulalım. Şu maç. Buna da ne dedik? Var dedik arkadaşlar. Buna da hemen neden var dediğimi açıklayayım. Bu da yine gece oynanıyor. <clears throat> Çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Son maçları 2021 5. ay. Bundan 2 ay önce çok yeni bir maç. 2 ay önce oynanmış. 3-2 Colorado yenmiş ve 2'den 1 olmuş maç. Çok çok rahat. 2 kere ve 3 neredeyse 3 kere, 2,5 kere var olmuş maç. Aynı şekilde Colorado son maçında gol atmış. 1 gol atmış. Tekrar 1 gol, 2 gol, 3 gol, 1 gol. Şurada.
1 gol, 2 gol, 1 gol, 1 gol ve 10 maçın 9'unda gol atabilmiş. Minnesota'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bunu da atamamış. Yine 9 tane. 10 maçın 9'unda yani 20 maçın 18'inde yine tekrardan %90-95'lik bir oranla gol atmışlar. İkisi de her maçta. Ve var olma ihtimali yine %90 ihtimal. Ve 1.36 oranı var. Gayet iyi, gayet ideal. 100 lira 182 lira veriyor. Bu iki maçı da birleştirerek oynayın derim. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu iki maçı da tahminlerim bu şekilde. Var ve üst oynuyorsanız, banko oynuyorsanız. 8 Temmuz'da bu şekilde bitirebiliriz. Şimdi 9 Temmuz'a geçelim. 9 Temmuz'da arkadaşlar 9 Temmuz'da çok maç yok. Ben baktım. 3 tane maç çıkarabildim. Ve sistem oynadım. 2-3 tek kupon çıkarabildim. Hemen size onu göstereyim. Açılırsa eğer. Yenileyelim sayfayı. Evet. Hemen maçları göstereyim o sırada bu açılana kadar. Red Bulls'ta Pihila Delpe 2.5 alt dedim. Hemen açıldı bir saniye. Ayın 9'una gelelim. 8'i yüklendi ve 9'u yüklendi. İddiayı seçelim şuradan. Hangi maçtı? Pihila maçı. Red Bulls'ta Pihila maçı. Arkadaşlar bu maç neden alt? Neden alt oynadım? Çünkü bu maçın skoru 1-0 ya da 2-0. Sebebini söyleyeyim. Önceki maçlarını hemen gösterelim şuradan. Zaten 2021 5. ay. Bakın bu 2020 yine göze almıyorum. Eski. Gerçekten eski. Kadrolar değişiyor ve bir tane 3-0 var. O da Pihila deplasmandayken olmuş. Fakat hani onun öncesinde de yine 2021-2020 yılında bir ay önce 1-0 bitmiş. Ben en önemli olarak şu maçı göze alıyorum. %80 oranında. New York'un kırmızı kartı, yani Red Bull'un kırmızı kartı olmasına rağmen 1-0 yeniliyor Pihila'ya ve bundan 2 ay önce yine hatta 1,5 ay önce ayın 5. ayın 16'sında. Onun dışında New York 2 gol atıyor, 0 atıyor, 2 atıyor, 0 atıyor. En fazla 2 golü var. Ama Pihila'ya karşı çok çok kolay bir gol atabilen takım değil. Bakın son 3 maçta 1 gol bile atamamış. Ben New York'un max max 1 gol atabileceğini düşünüyorum maçta. Aynı şekilde Pihila da New York'u son 3 maçta yenmiş. 1-0, 1-0, 3-0. Fakat Pihila'nın gol attığı çok iyi değil. Yani bu maçta da yani yine 1-0'lık maksimum 1-1 veya 2-0'lık 2 gol. Yani 1-2 gol olsa direkt oynayacağım. 1-2 gol yok. 0-1 gol oynayabiliyoruz. 2-3 gol oynayabiliyoruz. O yüzden 2.5 alt en bankosu, en mantıklısı. Buna 2.5 alt oynayın derim. 3 gol çıkacağını çok zannetmiyorum. Olabilir ama zannetmiyorum. Yani yüksek yüksek ihtimalle 2 gollü bitecek bir maç ya da 1 gollü. 1.70 oranla sistem kuponda değerlendirilebilir diye bunu oynadım. Chapecoense Corinthians maçı arkadaşlar. Hemen ona bakalım.
Buna da arkadaşlar var oynadım. 1.92 oranı var. Oranı gayet ideal, gayet iyi. Hemen ona bakalım. Son maçlarında hiç var olmamış. Aha bu var olmaz, buna KG yok oynayalım, bunu oynamayalım diye bunu elerseniz kaybedersiniz. Çünkü 2019 maçında oynanmış maçlar. Hani Corinthians'a 1.40, 1.35 verdiği oranlar, fakat şu an Corinthians'a 1.86 veriyor. Hani burada sonucun berabere bitme ihtimalleri yüksek ve 1-1 olabilme ihtimali yüksek. Chapecoense 2 gol, 2 gol, 1 gol, 1 gol, 1 gol diye böyle gidiyor burada. Gol atamadığı maçlar da var sonuç şurada ama yani Banko yine bence atabilecek. Çünkü bu maç çok şey geçecek arkadaşlar. Bence 4 gol falan olacak. 2-2, 2-1, 3-2 civarında bitecek. 4-5 gol bile oynanabilir ama şimdi Corinthians'a baktığımızda da yine 1 gol atmış, atamamış. 1 gol atmış, 2 gol atmış, atamamış. 1 gol atmış, 1 gol atmış, atamamış, 1 atamamış. Ama kırmızı görmüş burada vesaire vesaire. Şimdi bu da hani Corinthians %50 ihtimalle gol atıyor gibi gözüküyor. Chapecoense de aynı. Ama yani bu küme düşme hattında olduğu için ve bunu şayet kazanırsa 7 puana geleceği için Chapecoense bastırmak zorunda. Yani direkt 15. ile 16. 16.ya yükselecek sıralama olarak. Psikolojik olarak çok iyi. Onun dışında Corinthians da kolay kolay yani açık bulduğu zaman affetmeyen bir takım. Yani bu maçın var olma ihtimali, şu son maçlara bakarak falan bunu yorumlamadım. Bu lig durumuna bakarak, forvet hatlarına bakarak vesaireye göre yorumladım. Bu maçın ben yine gollü, çok çok hatta gollü, dediğim gibi 3, 4, 5 gole kadar gidebilecek bir maç bence. Gollü geçeceğini düşünüyorum. Ve var oynadım. Oranı da 1.92, yani normalde iddaa 2.30 vermesi lazım. Son 10 maçın 9'u var olmamış. 2.30 vermesi gerekirken 1.97 yok 92 vermiş. İddianın da bildiği bir şeyler vardır, emin olun. Problem olmayacaktır bence bu maçta. Rahatlıkla var olacaktır. Bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Son maçımız Nashville Atlanta maçı. Hemen videomuz daha çok gecikmeden bunu da hemen yorumlayayım. Buna da arkadaşlar var oynadım. Sistem 2-3 oynadım. 25 misli 100 liraya 370 lira veriyor bu kuponumuz. Nashville Atlanta maçı da son maçları 2021 5. ayın 29'u. Bundan bir ay önce 2-2 bitmiş. 2 kere var olmuş. Çok rahatlıkla var olabilecek bir maç. Yine Nashville'nin son maçlarında en az 1 gol, 2 gol, 1 gol, 2 gol. Aynı şekilde Atlanta atamamış 3 maç, son 3 maçında. Fakat bu maçta atmak zorunda. Yani bu maçın ben 1-1'lik beraberliğe bitme ihtimallerini düşünüyorum. Son 3 maçta gol atamadığı için burada bir çıkış yakalamak istiyorlar. Ondan öncesinde ikişer gol atmışlar, birer gol atmışlar. Gol atabilen takım son 3 maçta bir şanssızlıkları var. Bunu yenmek, bunu kırmak zorundalar. Nashville de maçı salmayacaktır. Bu maçtan da 1-1'lik bir de yine 2-1'lik bir skor bekliyorum. O yüzden bunun da var olabileceğini düşündüm. 1.70 1.68 oranı var. Sistem kuponlarda değerlendirilebilecek bir maç. Bu şekilde arkadaşlar yorumlarım 7 Temmuz ve 8 Temmuz için.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız hemen video attığımda ana sayfanızda çıkacak. Aynı zamanda destek olmak için o kadar uğraşıyoruz. Kuponları oynuyorum, hazırlıyorum, yayınlıyorum vesaire. Hani emek veriyorum. Bunu da hani siz de eğer bir hediye olarak bir kardeşinize güzellik yapmak isterseniz abone olabilirsiniz. Abone olma tuşunu da şuraya bir yere hemen bırakıyorum arkadaşlar. Oradan hemen basarak abone olabilirsiniz eğer buraya kadar geldiyseniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Şuradan hemen videoyu da kapatalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.